Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin babası İlhan Bey'den çok güzel bir paylaşım geldi. Gördüğünüz gibi ünlü oyuncularımızın fotoğrafını paylaşmış ve canlarım diye yazmışlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci'nin babası İlhan Bey gelini ve oğlunu çok seviyor ve bunu her defa öz paylaşımlarında göstermiştir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Yemin dizisinde tanışıp aşk yaşayan ünlülerimiz nişanlılar arkadaşlar. Bu yakınlarda inşallah evlenirler ve biz onları çok seviyoruz. Ve İlhan Bey bunu söylemek istiyoruz ki arkadaşlar, onların seven çok fanları var ve onları hep mutlu görmek istiyoruz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz.